Herkese selamlar mobil oyun severler. Ben Ejderha, yanımda Bogami. Jelly Jump.
Evet.
Bir penguen deniz anasının üzerinde zıplamakta.
Ve bu sırada eee diye bağırmakta.
Evet.
Önce oyuna girmeden önce store'a girelim.
Önce store'a giriyoruz. Niye acaba?
Çünkü oyunu oynadıktan sonra store'a girmesi şey. Önce store'a girelim. Kataloğumuzda neler varmış. Şimdi ee, penguenler var gördüğün gibi.
Oğlum bu oyun ne? Onu bir söyle de girersin store'a. Ne store meraklısı?
Tamam. Şimdi önce penguenlerin şeylerine bakalım. Bak.
Neyine bakacaksın şeyine?
Böyle penguen var.
Penguen'in şeyi ne neye bakacaksın?
Böyle penguen var. Böyle penguen var.
Ha.
Bir de böyle penguen var.
Tamam. Bu penguen al.
Şimdi bu, bu penguen play. Ama bu penguen almayacağım.
Tamam, bununla oyna.
Çünkü o kadar çok şey yapmadım.
Ne yapmadın?
Oynamadım o kadar çok.
Hiç oynadın mı?
Hiç oynadım.
Hiç oynadın, tamam.
Hiç oynadım. Yok oynadım. Baktım şöyle bir.
Evet, oynamadan mobil oyun incelemesi yapan programınızda <laughs> deniz analarının üzerinde zıplayan penguenlerle ve performansta Bogami.
Şimdi
Evet, şimdi.
ben objektifi bana söylüyor.
Heh.
Diyor ki bir tane enemy öldür diyor. Reach distance altı yüze ulaştı.
Tamam.
beş tane coin in one game diyor.
Tamam. Tamam.
Sonra hop hop
Sonra da başlıyor. Hop. Hop. Hop.
hop hop Allah
Hop. Hop. Allah. Hop.
bacım yüze çıktım.
Hop. Allah. Hop. Hop.
Her ne zaman bir düz çizgi olsa yalnız bak gördüm bak o penguen bu penguen işte.
Hop. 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 Vay.
İşte önceden gösterdim ki ne olduğunu bilsinler diye.
İşte arkadaşlar o penguen bu penguen.
O şey e, power up oluyor onlar.
Ha.
Başta gösterdiklerim.
Evet.
Gold.
Ben bu oyunun başka türlüsünü biliyorum.
Doodle Jump var bir de.
Ha, Doodle Jump mıydı neydi onu biliyorum.
Aha. Onu da tanıtmıştık.
Tamam, altı yüz metre mi çıkacaktı neydi?
altı yüz metreye çıkacaktım. Kaç metredeyim şu anda?
Şu anda metre yazmıyor.
Metre yazmıyor. O zaman bilmem.
Yazıyor mu? Yandaki mi metre?
Hop.
Kimi? iki bin dokuz yüz.
Öl. Ölmedi.
Aa, penguene bak.
Aa.
Ölmeyen penguen yapmışlar. Şimdi öldü.
Israrla öldüm. altı yüze ulaşamadım ama enemi öldürdüm.
Yok, altı yüze ulaşamamışsın.
Enemi öl- ne zaman öldürdüm enemi?
Enemi öldürdün demin herhalde bir şekilde.
Ben fark etmedim. Böyle olabilir.
Kafasına vur. Evet, power up'ları var.
Saçma.
Power up'ları alıyorsun herhalde. Bu şeyi kask mask falan o tür şeyler var mı?
Var.
Var. Yani kaskı var.
Bak tam sorunun gibi kaskı var. Ama rank birde. Yani bin altı yüz gold'a ulaşacağım önce. Bir de coming soon'u var.
Ha, e, ey, ey, güzel yani şey, şey olayı güzel.
Bu kadar.
Ee, sana görevler vermesi.
Hı hı.
Manasızca yukarıya doğru çıkmıyorsun.
Evet.
Öbüründe çünkü manasızca yukarı çıkıyordun.
Aynen değil mi? Onu sadece yukarı çıkıyordum.
Sadece yukarı çıkıyordun onda. Neymiş bu? altı yüze ulaş, bine ulaş, on platform kombosu yap.
Reach score bin combo yap.
Evet, yani penguen severlere bu oyunu öneriyoruz. Metroda, metrobüste, metrobüste binmeyin ama hiçbir şekilde.
Şey, e, Marmaray güzel.
Otobüste, vapur, vapurda, Marmaray'da, e, kendi şehrinizdeki toplu taşımalarda bu oyunla oynayabilirsiniz deyip kaç puan alıyor, veriyorsun?
Bogami.
Ee, sırf amacı olduğundan ötürü
Sırf amacı olduğu için bir oyuna puan verilir mi?
ah amacı olduğu için oyuna puan verilir. Niye? Bir kazarken. Ee, bir buçuktan iki.
Bir buçuktan iki.
Evet.
Amacı olmasa kaç verecektin Bogami?
Amacı olmasa bir verirdim ya.
Bir.
Evet.
Ben de üç veriyorum sana inat.
Eyvallah.
Ama güzel be. Penguen çok şirin.
Ha bak bir de düşünce bazen şey power up oluyor. İp çıkıyor değil mi?
Haydi bakalım o zaman gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.